Gebeliğin ikinci üç ayı için meditasyon. Gebe olmak ve rahminizde bebeğinizi taşımak şu ana kadar yaptığınız en önemli işlerden biri. Bebeğiniz her geçen gün biraz daha büyüyor. on iki haftayı geride bıraktınız. Zaman geçtikçe ikinci üç aylık döneme de girince bebeğiniz gelişmeye devam ediyor ve hareketlenmeye de başlıyor. Bedeniniz bu duruma uyum sağlıyor. Gebeliğiniz süresince bebeğinizle bağlantı kurmak için zaman ayırabilirsiniz. Gebeliğinizin her bir saniyesinden keyif alabilirsiniz. Bebeğinizle her gün konuşabilirsiniz. Ona sevginizi aktarabilirsiniz. Bebeğinizle bağınızı güçlendirebilirsiniz. Bunu iyi bir meditasyonla destekleyebilirsiniz. Tekrar merhaba. Hazırsanız meditasyonumuza başlayabiliriz. Rahat bir şekilde oturun ya da rahat bir şekilde sırt üstü uzanın. Derin ve rahat nefesler alın. Nefes alın, nefes verin. Nefes alın, nefes verin. Nefesinizi hissedin. Nefes alırken karnınız yükseliyor. Nefes verirken karnınız iniyor. Nefes alın, nefes verin. Nefes alıp verirken rahatladığınızı hissedin. Nefes alın, nefes verin. Nefes alırken rahatlığı içinize çekiyorsunuz. Nefes verirken tüm gerginliği bırakıyorsunuz. Hamileliğinizle ilgili aklınızda herhangi bir endişe varsa bırakın. Aksın, gitsin, yok olsun.
Bedeniniz ne yapacağını biliyor. Güvenin. Siz hayat tarafından destekleniyorsunuz. Nefes alın, nefes verin. Nefes alın, nefes verin. Benim sesimi dinlerken gözlerinizi kapatıp kendinizi sesime bırakın. Nefes alın, nefes verin. Nefes alıp vermeye devam ederken bedeninizin rahatladığını hissedin. Nefes alın, nefes verin. Bedeniniz tamamen rahatlıyor. Zihniniz rahatlıyor. Nefes alın, nefes verin. Bir rahatlama dalgası geliyor bedeninize. Hissedin. Kafa deriniz rahatlıyor. Kafanız rahatlıyor. Düşüncelerinizi serbest bırakıyorsunuz. Hepsi teker teker gidiyor. Alnınızı rahat bırakıyorsunuz. Göz kapaklarınız rahatlıyor. Gözleriniz, gözlerinizi rahatlatıyorsunuz. Burnunuzu rahatlatıyorsunuz. Kulaklarınızı rahatlatıyorsunuz. Rahatlık dalgası yanaklarınıza yayılıyor. Yanaklarınız rahatlıyor. Ağzınız, dudaklarınız, çeneniz rahatlıyor. Rahatlık dalgası yayılmaya devam ediyor.
Boğazınız rahatlıyor. Boynunuz rahatlıyor. Omuzlarınız rahatlıyor. Üzerinizdeki tüm yükleri atıyorsunuz. Kollarınız rahatlıyor. Dirsekleriniz, elleriniz rahatlıyor. Parmaklarınız rahatlıyor. Sırtınız rahatlıyor. Rahatlık dalgası göğsünüzden aşağı inmeye devam ediyor. Göğsünüz rahatlıyor. Ciğerleriniz rahatlıyor. Göbeğiniz, karnınız rahatlıyor. Rahminiz rahatlıyor. Rahminizdeki bebeğiniz rahatlığı hissediyor. Bebeğiniz rahminizde rahat ve güvende hissediyor. Rahatlık dalgası bedeninizde yayılmaya devam ediyor. Bacaklarınız rahatlıyor. Dizleriniz rahatlıyor. Ayak bilekleriniz, ayaklarınız rahatlıyor. Ayak parmaklarınız rahatlıyor. Bacaklarınızdaki, ayaklarınızdaki tüm gerginlik gidiyor. Nefes alın, nefes verin. Tüm bedeninizdeki rahatlığı hissedin. Nefes alın, nefes verin.
Nefes alın, nefes verin. Bedeninize odaklanın. Bedeniniz rahminizdeki bu yeni yaşamı nasıl besleyeceğini ve destekleyeceğini çok iyi biliyor. Bedeninize güvenin. Annelik içgüdüleriniz bebeğinizi nasıl besleyeceğinizi ve destekleyeceğinizi çok iyi biliyor. İçinizdeki bebek her gün biraz daha büyüyor, biraz daha güçleniyor. Rahat olabilirsiniz. Bedeniniz ve içgüdüleriniz her şeyi biliyor. Bedeniniz, bebeğinizin ihtiyacı olan her şeyi ona sunuyor. Nefes alın, nefes verin. Şimdi söylediklerimi içinizden tekrar edin. Sağlıklı, mutlu, rahat ve kolay bir hamilelik geçirmeyi seçiyorum. Hamile olmaktan keyif alıyorum. Bedenimde olan tüm değişiklikleri sevgiyle kabul ediyorum. Hamilelik doğal ve güvenli. Bedenimde olan ve olacak değişiklikler için hazırım. Hamileliğim boyunca bedenime nasıl bakacağımı biliyorum. Sağlıklı bir hamilelik geçirmek için bedenim ne yapacağını biliyor. Bedenime güveniyorum. Bedenimin bebeğimin sağlığını korumak için gerekeni yapacağını biliyorum. Kendime ve bebeğime sevgiyle bakıyorum. İyi bir hamilelik süreci geçirmeyi hak ediyorum. Rahat olmak güvenli.
Hamileliğimle ilgili iyi hissetmeyi seçiyorum. Rahatlıyorum ve kendime iyi bakıyorum. Tüm zararlı alışkanlıklarımı bırakıp faydalı alışkanlıklar kazanmayı seçiyorum. Düzenli ve huzurlu uyuyorum. Bedensel, zihinsel ve ruhsal olarak sağlıklı ve güçlüyüm. Kendimi harika hissediyorum. Kendimi seviyorum. Kendim ve bebeğim için doğru kararlar veriyorum. Ben huzurlu ve mutlu hissediyorum. Bebeğim huzurlu ve mutlu hissediyor. Nefes alın, nefes verin. Nefes alırken içinizdeki sevgiyi hissedin. Nefes verirken içinizdeki sevgiyi bebeğinize gönderin. Siz güçlüsünüz. Siz güvendesiniz. Siz yaşamayı seviyorsunuz. Siz yeteneklisiniz. Siz yeterlisiniz. Siz önemlisiniz. Siz değerlisiniz. Sizin içiniz sevgi ve şefkat dolu. Siz sevgisiniz. Siz kolaylıkla kendinizi ifade ediyorsunuz. Siz içinizden gelene kulak veriyorsunuz. Sizin içinizden geçenler gerçekleşiyor. Siz mutlusunuz.
Nefes alın, nefes verin. Bebeğinizle bağınız fiziksel ve duygusal olarak her geçen gün biraz daha artıyor ve güçleniyor. Yakında bebeğinizin ilk tekmesini hissedeceksiniz. Bebeğiniz artık içinizde hareket etmeye başlıyor. Size artık ben buradayım diyor. Bebeğinizin varlığını, içinizde büyüdüğünü daha çok fark ediyorsunuz. Siz harika bir anne olacaksınız. Elinizi karnınızın üzerine yerleştirin. Bebeğinize sevginizi gönderin. Şimdi söylediklerimi içinizden tekrar edin. Merhaba bebeğim. Seni seviyorum. Annen olarak beni seçtiğin için teşekkür ederim. Senin annen olacağım için çok mutluyum. Sana çok iyi bakacağım. Seni sevip seni destekleyeceğim. Sen benim için değerlisin. Sen benim için önemlisin. Sen istenen bir bebeksin. Sen güvendesin. Seni olduğun halinle seviyor ve kabul ediyorum. İzin verin bebeğiniz sizin sevginizi hissetsin. Siz de bebeğinizin sizi sevdiğini hissedin. Nefes alın, nefes verin. Nefes alın, nefes verin. Şimdi tekrar bedeninizi hissedin. İçinizdeki rahatlığı, huzuru, mutluluğu hissedin. Gün içinde ne zaman isterseniz bu duyguya geri dönün.
Bu meditasyonu istediğiniz kadar tekrarlayın. Yavaş yavaş ellerinizi hareket ettirin. Ayaklarınızı hareket ettirin. Nefes alın. Nefes verin. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Bundan sonraki tüm süreçte her şeyin yolunda gideceğini ve olması gerektiği gibi olacağını bilmenin huzuruyla sevgiyle kalın.